Herkese merhabalar. Bugünkü okuyacağımız kitabımızın adı Bay Gıdık. Hem eğlenceli hem de komik. Bakalım bu Bay Gıdık ne gibi yaramazlıklar yapıyor? Hep birlikte görelim. Bay Gıdık. Sıcacık güneşli bir sabahtı. Ormanın derinliklerindeki küçük evinde Bay Gıdık hala uyumaktaydı. Gıdık adını daha önce duymuş muydun? İşte şimdi duymuş oldun. Gıdıklar küçücük ve yuvarlak olurlar. Üstelik diledikleri kadar uzayan kolları da var. Hem de uzun, upuzun kollar. Bay Gıdık o sabah çok derin bir uykudaydı. Komik bir rüyaya dalmıştı. Rüyası öyle komikti ki sonunda kendi kahkahalarının sesine uyanıverdi. Yatağında doğruldu ve uzun, upuzun kollarını iki yana açtı. Uzun uzun gerindi. Öyle de acıkmıştı ki ne yaptı dersin? Uzun, upuzun kollarını iyice uzatıp yatak odasının kapısını araladı. Merdivenlerden aşağı indi. Uzadıkça uzanan kolları. Mutfak kapısını açtı ve raftaki kurabiye kutusundan bir kurabiye çıkarttı. Sonra yatak odasına kadar geri çekti kurabiye taşıyan upuzun kollarını. Böyle uzun kollara sahip olmak ne de kullanışlıydı. Kurabiyesini yerken pencereden dışarıyı gözleyen Bay Gıdık, "Gıdıklamak için harika bir gün" diye düşündü. Kahvaltısını bitirip topladıktan sonra yatağını ormana doğru yola çıktı. Dikkatle çevresini izleyip gıdıklayacak birini bulmaya çalıştı. Ah, gıdıklayacak bir kişi herhangi biri olsaydı. Sonunda bir okulun bahçesine düştü Bay Gıdık'ın yolu. Ama ortalıkta kimsecikler yoktu. Uzun, upuzun kollarıyla yüksek pencerelerden birine tutundu. Kendisini yukarı çekip açık pencereden içeriği gözlemeye koyuldu. Burası bir sınıftı. Öğrenciler sıralarına oturmuş, öğretmen ise tahtaya yazı yazmaktaydı. Bay Gıdık biraz durup bekledi ve sonra pencereyi açtı. Uzun upuzun kollarını öğretmene kadar uzattı, uzattı, uzattı ve onu gıdıklamaya başladı. Öğretmen olduğu yerde irkilerek sıçradı. Hemen arkasına baksa da görememişti kendisini gıdıklayanı.
Bay Gıdık gizlendiği yerde nasıl da sırıtıyordu. Biraz durup bekledikten sonra öğretmeni yine gıdıkladı. Ama bu kez durmadı. "Dur, dur, yapma artık" <laughs> diye haykıran öğretmen kahkahalara boğulmuştu. Öğrenciler ise bu komik duruma kikir kikir gülüyordu. Herkes avazı çıktığı kadar bağırarak kahkaha atıyor, sınıftan büyük bir gürültü yükseliyordu. Sonunda Bay Gıdık yeterince eğlendiğine karar verdi. Şans getirmesi için öğretmeni son bir kez daha gıdıklayıp kollarını sessizce geri çekti. Kendi kendine kikirdeyerek pencereden aşağı indi. Öğretmenin neler olup bittiğini anlayamayan haline gülerek yoluna devam etti. Böylece kasabaya kadar geldi. Bay Gıdık'ın kasabadaki günü harika geçti. Önce kasabanın ortasındaki hareketli bir kavşakta görev yapan trafik polisini gıdıkladı. Ama bu yüzden trafik çok feci bir hal aldı. Sonra dükkan tezgahına yeşil elmalarını dizen manavı gıdıkladı. Zavallı manav sırt üstü yere devrilirken elmaları da her yere saçıldı. Daha sonra tren istasyonuna vardı. Kondüktör trenin hareket etmesi için elindeki bayrağı havaya kaldırdığı anda ne oldu? Tahmin et. Bay Gıdık onu gıdıklayıverdi. Sırf bu yüzden tren tam yarım saat geç kalktı. Tüm yolcular çok ama çok kızmıştı. O gün Bay Gıdık'ın gıdıklamadığı kimse kalmadı. Doktoru da gıdıkladı, kasabı da gıdıkladı. Zavallı postacı Bay Pul'u bile gıdıkladı. Aniden gıdıklanan Bay Pul bir su birikintisine düşürüverdi tüm mektupları. Günün sonunda Bay Gıdık evine döndü. Rahat koltuğuna yerleşip keyifle güldü. Gıdıkladığı kişileri düşünürken güldükçe gülüyor, şen kahkahalar atıyordu. Sen de kolay gıdıklanıyorsan dört aç gözlerini. Bay Gıdık'ın uzun, upuzun kollarına karşı kolla kendini. Belki de şu an hemen yanı başında olabilir. Belki de şu an seni gıdıklamaya hazırlanıyordur. Kim bilir? Belki de uzu upuzun kollarıyla odanın kapısını açar ve odana bir çift kol uzanır. Belki de sana yönelir o uzun, upuzun kollar. Belki de sen ne olduğunu bile anlayamadan. Bay Gıdık seni gıdıklamaya başlar. Herkese neşeli günler.